Burası yani şey kullanılan kilise.
Net kilise. Kullanılan kilise abi. Şunlar sütunları.
Abi sütunları da yani
Şapnel mi diyorlar onlara?
şapel.
Şapel mi diyorlar? İşte şu karşı tarafın o abi. Ben sana göstereyim.
Abi yani bunlar çok da şey değil ha.
Ondan sonra. Muhtemelen şurada şeyleri var abi de. O Franks diyorlar ya şeyleri.
Abi bunlar taş değil ya, bunlar toprak.
Bunlar
Yani ben sana bir söyleyeyim mi bak.
Oyma abi.
Ama bu toprak, taş değil bak.
Şey abi o kireç taşı ya, bu toprak gibi <clears throat> sürttüğün zaman geliyor. Sonra da sertleşiyor. Şuralar abi mezar. Buralar mezarlar. Mezar abi. Muhtemelen buradaki Aziz'in bu mezarı. Burası mezar. Mezar.
Selamünaleyküm. Aziz abi. Aziz abi yok buralarda.
Mezar orası abi. Ama abi.
Abi çok başka bir yerler ya. Baksana şuraya.
Bak bu abi toprak dediğin şey var ya şu sökülen. Bu işte bunların horasan harcı gibi bir şey var abi. Beyaz alçı taşı, alçı şey gibi sıvıyorlar abi. Bunu üstüne resmi çiziyorlar. Yağlı boyayla, o boyayla işte.